Arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biliyorsunuz, malumunuz bugün ne için toplandığımızı hemen hemen hepiniz biliyorsunuz. Allah'ın izniyle sizinle her şey güzel olacak. Buna inanın. Ben her yerde söylüyorum. Ee, merakla beklediğiniz toplu sözleşmenin ek protokolünü bugün itibariyle Hizmet İş Sendikası'yla imzalanmış bulunmaktayız. Biz göreve geldiğimiz ilk günden bu yana daima sizlerin refahı düşünerek hem maddi hem manevi anlamda huzurlu bir ortamda çalışmanız için çaba sarf ettik. Bunu malumunuz herkes herhalde biliyor bunu. Bir buçuk yıl görev sürem süresinde maaşlarınızın da toplam dört defa iyileştirme yaptım. Tabii bunu arkadaşlarımla hep birlikte konuşarak, anlaşarak bir neticeye vardık. Malumunuz yeni dönemde yine yönetime adayım. İnşallah bunu hep beraber başaracağız. Belirlediğimiz rakam sizlere ve ailenize hayırlı ve uğurlu olsun. Alınan kararla birlikte en düşük net maaşınız yirmi yedi bin on lira. Net. Sosyal haklarınız ile birlikte aylık ortalama yirmi dokuz bin beş yüz on lira olacak. Bundan, bundan sonraki süreçte ülkemizin mevcut enflasyon durumu göz önünde bulundurarak hiçbir mesai arkadaşımızı zor durumda bırakmayacağımıza kendi adıma söz veriyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Bugün burada toplandığınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Ben başta belediye başkanımıza ve e, ilçe başkanımıza, gerekirse il, il yönetimimize ve e, belediye başkan yönetimimize, bütün encümenlere huzurunuzda enflasyona ezdirmediği için teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olsun temennisi veriyorum. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Şu an yaptığımız tamamen ek protokoldür arkadaşlar. E, toplu sözleşmemiz e, Temmuz ayından sonra yapılacak, Ağustos ayında yapılacak yeni bir sözleşme.
İnşallah, inşallah.
Dolayısıyla şu an tamamen yönetimin ve belediye başkanımızın inisiyatifi olarak ek bir düzenleme yapılmıştır. Yani yeni sözleşme değil. Bu sadece bir düzenlemedir.
Düzeltmedir.
İnşallah hayırlısıyla belediye başkanımızı seçtikten sonra burada tekrar makamında yeni bir sözleşme yaptığımız zaman çok güzel bir sözleşme yapacağız.
İnşallah.
Huzurlarınızda hem yönetim belediye başkanımıza hem de ilçe başkanımıza, yönetimimize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.